İnsan ırkı ortaya çıkmadan önce başka canlılar evrende yaşam aramaya başlamışlardı bile. Somaris gezegeninde Mills, hasta kızına çare olabilecek tedavi parasını kazanmak için iki yıl sürecek bir uzay yolculuğuna çıkacaktır. Eşiyle bunu konuşmaktadır. Bir sonraki sahnede Mills, uzay gemisine çarpan meteorların etkisiyle uyanır ve pilot koltuğuna geçer. Fakat meteorlar o kadar fazladır ki kaçamaz. Gemisi ağır hasar alır, ikiye ayrılarak bir gezegene düşer. Bir süre sonra bilinmeyen bir gezegende olduğu sesiyle uyanır. Karnına metal parçası saplanmıştır, onu çıkartır. Gemide uykuda olan tüm mürettebat ise savrulmuştur ve ölmüşlerdir. İlk başta gemiye döner ve yardım çağrısı yapar. Daha sonra silahını alarak yardım çağrısını iptal eder ve dışarı çıkar. İntihar etmek üzereyken kızı aklına gelir, intihardan vazgeçer. Birden gemideki bilgisayar çalışan bir kapsül olduğu işaretini verir. Mills hemen oraya doğru koşar ve Koa isimli küçük bir kızı kapsülden çıkartır. Kucağında onu gemiye götürürken dev bir ayak izi fark eder. O anda dünyanın altmış beş milyon yıl önceki haline iniş yaptığını anlarız. Ertesi gün Mills kopan diğer parçayı bulmak için yola çıkar. Fakat yolda dev bir iskelet görür. Gezegenin çok tehlikeli bir yer olduğunu fark eder. Yerdeki yarıktan ise kaynar derece sıcaklıkta yeraltı suyu fışkırır. Buna şaşıran Mills uzak bir dağın tepesinde parlayan bir şey fark eder. Bu geminin kopan diğer parçasıdır. Oraya nasıl ulaşacağını planlarını yaparken küçük bir dinozor tarafından saldırıya uğrar. Biraz zorlansa da onu öldürür. Ormanın içinden başka sesler duyar. O tarafa doğru gider. Koa uyanmıştır ve gemiden çıkmıştır. Mills'i gören Koa aniden koşmaya başlar. Fakat ikisi de ölü bir dinozorun yanına düşer. Ağaçların arkasından gelen sese bakan Mills daha büyük yaratıklar görür. Koa'yı alır ve hemen gemiye götürür. Koa Mills'in dilini anlamaz. Çevirmen program da çalışmamaktadır. Mills masaya döktüğü kırmızı bir toz ile Koa'ya planın dağın tepesine çıkmak olduğunu anlatır. Koa da kenara çöp adamlar çizerek kendi ailesini anlatmaya çalışır. Mills kurtulan birisi olduğunun mesajını iletirken Koa da Mills'in kızının kayıtlarını bulur. Başlarda babasıyla gurur duyan mesajlar varken daha sonra kızı babasını suçlar şekilde konuşmaya başlamıştır. Bunu gören Mills hemen videoları kapatır ve gitmek zorunda olduklarını söyler. Yanlarında yetecek kadar erzak alırlar, zorlu ve uzun bir yolculuğa çıkarlar. Bu yolculuk sırasında da birbirlerine alışırlar. Gün içinde Koa gökyüzünde kırmızı parlak bir şey görür. Fakat hiçbir şey söylemez. Koa yürümekten sıkılır ve gördüğü meyvelerden alıp biraz da olsun eğlenmek için Mills'e atar. Mills meyvenin zehirli olup olmadığına bakar ve Koa'ya o meyveye dokunmamasını söyler. Dev bir böcek Mills'in ensesine konar. Eliyle vuran Mills yaratığı öldürür ve eline yapışır. Koa bu durumla çok eğlenir. Bu eğlenceli zaman önlerinde küçük bir ağacın yıkılmasıyla son bulur. Garip sesler duydukları tarafa biraz ilerleyince bataklığa saplanmış bebek bir dinozor bulur ve onu kurtarırlar. Dinozor kurtulup giderken onlarca küçük avcı dinozor bir anda onu yakalar ve yemeye başlar. Bunu gören ikili hemen saklanır. Avcı dinozorlar gidince yürümeye devam ederler. Bir şelalede içme sularını doldururlar. Mills etrafı daha iyi görüp taramak için bir ağacın tepesine tırmanır. Elinde gördüğü bir böcekten dolayı dengesini kaybedip ağacın tepesinden düşer ve kolu yerinden çıkar. Bu sırada avcı dinozorların yaklaştığını duyarlar. Ani bir hareketle çıkan kolunu yerine takan Mills hemen silahını alır ve bir tanesini öldürür. Koa'ya koşmasını söyler.
Kız uzaklaşınca birkaç küçük bomba patlatarak dinozorların yarısını öldürür. Bu sırada yukarıdan da uçan dinozorlar gelmektedir. Koa sürünerek bir ağacın arkasına saklanır. Diğer dinozorlar Koa'yı bulur. Tam onu yiyeceklerken Mills ateş ederek Koa'yı kurtarır. Bir tanesi Koa'yı yakalar ve sürükleyerek uzaklaştırmaya çalışır. Mills yine ateş eder, yaratığı korkutur ve yaratık kaçar. Akşam olmaktadır ve geceyi geçirecek bir mağara bulurlar. Mills gelebilecek tehlikelere karşı birkaç sensör kurar, bu şekilde gökyüzündeki meteoru fark eder. Fakat bu meteor dert edilecek kadar büyük değildir. Mills uyumaya çalışırken eşi Alya'nın kızının hastanede öldüğü haberini verdiği günü düşünmeden duramaz ve ağlar. İlerleyen saatlerde Mills sensörlerin alarmıyla uyanır. Koa'yı kontrol ettiğinde küçük kızın ağzına giren bir böcek görür. Böceği elindeki bir aletle öldürür ve küçük kız böceğin parçalarını kusar. Tüm alarmlar delice ötmeye başlar. Büyük bir dinozor kapının önündedir ve kaçmaya başlarlar. Peşlerinde küçük avcı dinozorlar olduğunu bilmeden kendilerine çıkış yolu ararlar. Dar bir geçit bulurlar. Mills orayı genişletmeye çalışır fakat başaramaz ve pes eder. Bombayı kullanarak geçidi genişletir. Koa oradan geçer fakat Mills geçerken geçitteki kayalar yıkılır. Mills silahını alır ve geldiği yöne tekrar döner. Dinozorların yerini taramak için tarayıcıyı kullanır. Bir anda dinozor Mills'e saldırır ve kolunu ısırır. Mills tarayıcıyı alır ve tarayıcıdan dinozorların kulaklarını acıtacak bir ses çıkartır. Dinozorların canı yanarken Mills silahını alır ve onları öldürür. Koa dışarı çıktığında ormanı tek başına dolaşır ve silah olarak kullanabilecek bir kemik bulur. Mills de bir şekilde mağaradan çıkar ve gökyüzündeki dev meteoru görür. Hemen Koa'yı aramaya başlar ve küçük kızın çığlığını duyar. Koa bir ağaç kavuğuna saklanır. Bu arada Mills sesin geldiği yöne koşarken bataklığa saplanır ve çıkamaz. Koa'ya seslenmeye başlar, tamamen batar. Dinozoru kovukta bombayla öldüren Koa, Mills'in yanına koşar ve onu bataklıktan kurtarır. Mills gelen dev meteoru Koa'ya gösterir ve durumu anlatır. Kalan yolu koşmak zorunda olduklarını söyler. İkili yola devam eder ve artık dağın merkezine gelmişlerdir. Mills beline bir ip bağlar ve önce kendisi çıkar. Daha sonra Koa'yı çıkartır. Bir süre sonra geminin diğer yarısını bulurlar. Mills hemen bilgisayarı açar ve kurtarıcı bir geminin gelip gelmediğine bakar. Koa ise aileni bulacağız diyerek yalan söyleyen Mills'e çok kızar. Mills de dayanamaz ve kızının fotoğrafını gösterir. Bu göreve gelirken kızımın öldüğünü öğrendim. Bunun tekrar olmasına izin veremem der ve Koa'ya sarılır. Küçük meteor parçaları dünyaya düşmeye başlar. İkili hemen acil durum mekiğine binerler. Mills ateşleme düğmesine basacakken bir meteor mekiğe çarpar ve mekik dağdan aşağı düşer. Koa kendisine gelir. Bu sefer o basar ateşleme düğmesine. Bilgisayar bu pozisyonda kalkış yapamayacağı uyarısını verir. Mills de yavaş yavaş kendine gelirken dev bir dinozor mekiğe saldırmaya başlar. Mills riske girerek mekikten dışarı düşen silahını alır fakat çalışmaz. Bu sırada ikinci dinozor gelir. Mills geminin bir parçasının arkasına saklanır ve silahını ayarlar. Koa hemen Mills'in kızının görüntülerinin olduğu kasetlerden birisini alır.
Ve hologram şeklinde geminin dışarısında çalıştırır. Dinozorlar holograma saldırmaya çalışırlar. Mills sağlam birkaç atışla dinozorlardan birisini öldürür. Diğeri Mills'i kovalamaya başlar. Mills dinozoru yer altından fışkıran kaynar suya doğru çeker ve tam dinozor oradayken kaynar su fışkırır. Fakat dinozora pek bir şey yapmaz. Bir anda ortaya çıkan Koa daha önce silah olarak kullanmak için aldığı kemiği dinozorun gözüne saplar. Dinozor sendeler ve diğer yarığın üstünden geçerken yine dinozora doğru kaynar su fışkırır. Bu sefer dinozor haşlanır ve derisi eriyerek ölür. Hemen kaçış mekiğine binerler ve dinozorların soyunu tüketen meteor dünyaya çarpmadan önce oradan son anda kaçarlar. Kurtarıcı gemiye giderlerken Mills gözlerini kapatır ve kızı Nevin ile tekrar bir araya geldiğini hayal ederek film biter.